on dört gün boyunca şeker tüketimini kestiğinizde vücudunuzda neler olur? İlk olarak fark edeceğiniz ilk değişiklikler yüzünüzde ve karın bölgenizde gözle görülür farklar yaşanmaya başlamasıdır. Fazla şeker cildinizde iltihaplanmaya ve sivilce oluşumuna sebep olabilir. Şekeri kestikten sonra cildiniz daha temiz ve parlak bir görünüme kavuşur. Kızarıklıklar azalır, cilt tonu eşitlenir ve yüzünüz daha sağlıklı bir hale gelir. Aynı zamanda karın bölgesindeki şişkinlik ve yağlanma da azalır. Şeker vücutta yağ depolanmasını tetiklediği için karın bölgesinde yağlanma artar. Şekerden uzak durduğunuzda özellikle karın çevresindeki yağlanma yavaş yavaş erimeye başlar. Bu sayede karın bölgenizde belirgin bir incelme ve sıkılaşma fark edersin. Gerçekleşecek olan bir diğer aşama ise şekeri kestiğinizde diğer organlardan daha fazla etkilenecek olan dört ana organ vardır. Bunlar gözlerimiz, beynimiz, atardamarlarımız ve böbreklerimizdir. Gözlerimiz şeker tüketiminin etkilerini en hızlı gösteren organlarımızdan biridir. Fazla şeker tüketimi gözdeki küçük damarlar olan retinal damarları zarar vererek görme problemlerine yol açabilir. Şekerden uzak durduğunuzda ise bu damarlar iyileşir, göz sağlığınız korunur ve daha net görüşünüz elde edilir. Bir diğer önemli organımız olan beynimiz ise ani kan şekeri dalgalanmalarından çok etkilenir. Yüksek şeker konsantrasyon düşüklüğüne ve hafıza sorunlarına sebep olabilir. Şeker kesildiğinde ise beyin fonksiyonlarınız iyileşir, odaklanma ve hafızanız güçlenir ve daha iyi bir beyin fonksiyonuna sahip olursunuz. Atardamarlar ise şekerin yol açtığı sertleşme ve tıkanmalara karşı hassastır. Şekerden uzak durmak damarların elastikiyetini artırır, kan dolaşımını iyileştirir ve bu da kalp hastalıkları riskini azaltır. Böbrekler fazla şekerin zararlı etkilerinden korunur. Şekerin neden olduğu olası böbrek hasarları azalır, böbrek fonksiyonları iyileşir ve vücudunuz toksinleri daha etkili bir şekilde atmaya başlar. Böylece böbrekleriniz daha sağlıklı ve verimli çalışır. Fark edeceğiniz bir diğer faktör ise gece idrara çıkma sıklığının azalmasıdır. Yüksek şeker tüketimi böbreklerin daha fazla çalışmasına neden olur çünkü fazla glikoz idrar yoluyla atılmak zorundadır. Bu durum sık sık idrara çıkmaya ve özellikle gece uykunuzun bölünmesine yol açar. Şekerden uzak durduğunuzda böbrekleriniz üzerindeki bu yük azalır. Vücudunuz daha dengeli çalışmaya başlar ve gece boyunca idrara çıkma ihtiyacı önemli ölçüde azalır. Böylece uykunuz kesintisiz ve daha kaliteli hale gelir. Şekerden uzak durmanın bir diğer önemli faydası ise öğün aralarındaki aşırı açlık ve atıştırma isteğinin azalmasıdır. Şeker, kan şekerinizi hızla yükselt düşürerek vücudunuzda ani enerji dalgalanmalarına neden olur. Bu da kısa sürede tekrar açlık hissetmenize yol açar. Sonuç olarak öğün aralarında sık sık tatlı veya abur cubur tüketme isteği artar. Ancak şekeri bıraktığınızda kan şekeri seviyeleriniz daha dengeli seyretmeye başlar. Bu da açlık hissinizin kontrol altına alınmasını sağlar ve öğün aralarındaki istekler büyük ölçüde ortadan kalkar. Bu sayede hem gereksiz kalori alımından kaçınmış olur hem de kilo kontrolünü kolaylaştırırsınız. Vücudunuz daha stabil bir enerjiye kavuşur ve kendinizi daha iyi hissedersiniz. Şeker tüketimini bıraktığınızda Vücudunuzdaki sertlik, ağrı ve iltihaplanma da belirgin şekilde azalır. Fazla şeker vücutta kronik iltihaplanmaya yol açarak eklemlerde ve kaslarda sertlik ve ağrıya neden olabilir. Bu durum hem günlük hareket kabiliyetinizi kısıtlar hem de uzun vadede sağlık sorunlarına zemin hazırlar. Şekerden uzak durduğunuzda vücuttaki iltihap seviyeleri düşer. Kaslarınız ve eklemleriniz daha esnek ve rahat hisseder. Özellikle romatizmal ve inflamatuar rahatsızlıklarınız varsa şeker kesimi bu semptomların azalmasına yardımcı olabilir. Ayrıca genel olarak kendinizi daha hafif ve enerjik hissetmenizi sağlar. İltihap azalması bağışıklık sisteminizin güçlenmesine de katkıda bulunur. Şeker tüketimini bıraktığınızda kilo vermek çok daha kolaylaşır. Aşırı şeker vücutta hızla yağ depolanmasına yol açar. Ayrıca şeker kan şekerinizde ani yükselip düşmelere sebep olur. Bu da açlık hissini artırarak gereksiz kalori alımına neden olur. Şekeri kestiğinizde vücudunuz enerji için daha çok yağ yakmaya başlar. Kan şekeriniz dengelendiği için öğün arası atıştırma isteği azalır ve kalori kontrolü sağlanır. Bu sayede fazla kilo ve özellikle karın bölgesindeki yağlar yavaş yavaş erimeye başlar. Bunun yanı sıra şekerden uzak durmak metabolizmanızı da olumlu etkiler. Daha verimli çalışan bir metabolizma kilo verme sürecinizi hızlandırır ve formda kalmanızı sağlar. Şeker tüketimini bıraktığınızda cildinizde gözle görülür iyileşmeler yaşanır. Aşırı şeker ciltte iltihaplanmaya ve kolajen yapısının bozulmasına neden olur. Bu durum cildin elastikiyetini kaybetmesine, erken yaşlanma belirtilerine ve sivilce oluşumuna yol açar. Şekerden uzak durduğunuzda cildiniz kendini yenilemeye başlar. Kolajen üretimi artar, cilt daha sıkı, parlak ve sağlıklı bir görünüm kazanır. Aynı zamanda sivilce ve kızarıklık gibi cilt problemleri azalır. Düzenli şeker kesimi cildinizin doğal ışıltısını geri kazanmasına ve yaşlanma belirtilerinin gecikmesine yardımcı olur. Şeker tüketimini bıraktığınızda insülin direnci üzerinde önemli bir iyileşme gerçekleşir. İnsülin, kan şekerini düzenleyen hayati bir hormondur. Aşırı şeker tüketimi zamanla hücrelerin insüline karşı duyarsızlaşmasına, yani insülin direncine yol açar. Bu durum kan şekeri seviyelerinin yükselmesine ve tip iki diyabet riskinin artmasına neden olur. Şekeri kestiğinizde vücudunuz insüline daha iyi yanıt vermeye başlar. Kan şekeri dengelenir, pankreas üzerindeki yük azalır ve insülin direnci azalır. Bu da diyabet gibi kronik hastalıkların önlenmesine yardımcı olur. Ayrıca insülin direncinin iyileşmesi enerji seviyelerinizin artmasına ve daha sağlıklı bir metabolizmaya kavuşmanıza katkı sağlar. Burada bahsettiğimiz şeker genellikle günlük hayatımızda sıkça tükettiğimiz rafine, yani işlenmiş beyaz toz şekerdir. on dört gün boyunca bu şekeri tamamen hayatınızdan çıkararak vücudunuzda gözle görülür olumlu değişiklikler fark edeceksiniz. Ancak herkesin vücut yapısı farklıdır. Bu süreçte kendi bedeninizi dinlemeyi unutmayın. Eğer sağlık problemleriniz varsa veya herhangi bir şüphe duyuyorsanız öncelikle bir uzmana danışmanız önemlidir. Siz de on dört gün boyunca rafine şekeri hayatınızdan çıkarma deneyimini yapmayı düşünüyor musunuz? Denediyseniz sonuçlarını bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olarak takipte kalmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.